Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni videomuzun karşınızdayım. Beşinci, beşinci serimizle devam ediyoruz. Öbür bölümde şarkıyla devam etmiştim. Şimdi bölümde normal geçir. Şey, öbür bölüm dediğim gibi kilitli odayı açacağız. Altıncı bölümde de öbür odayı açacağız. Dur bakayım, bir şeye bakacağım. Öbürkü bölümde de sanki birisi buraya gelip alıp atıyor. Aa, makinem aldı. Makinemi almışlar. Ama ben kaydetmeyi unuttum ya. Yatmayı unuttum arkadaşlar. O yüzden gelmemiş. Yatmadan yüklenmiyor yani. Neyse. Dur bir dükkanı açak ya. Paralarım hep gitmiş. O kadar emek etmiştim ya. Bir tane daha açmıştım. Öbür videoda, videoyu izlerseniz görürsünüz. Tüh. Sinir oldum he. Neyse. Bir daha çalışır, bir daha yaparız. on dört lira geldi. iki dakika. Arkadaşlar, belki bugün açmam yani şey paraya göre, çünkü açtıktan sonra bir fatura geliyor ya, o yüzden açıp direkt bilgisayar almam lazım ki bilgisayar düşeceğim, boş boşuna fatura vermeyeyim. Evet, abimiz oynadı. dört yüz elli T L'mizi aldık şimdi. Belki akşama doğru da açarım. Yani akşama doğru kurarım burayı belki. Çünkü para biriktireceğim. Buraya laptop almıştım. Öbür videoda gördüğünüz gibi. Buraya almıştım. Buraya da düşecektim. Çok ucuzum.
Evet, iki yüz elli sekiz liramız geldi. dört yüz otuz dört T L verdi. iki yüz on lira verdi. Çok iyi ilerliyor şu an. on bir bin biriksin. Evet, bilgisayar alacağım. Ay pardon, laptop. <clears throat> Görüşürüz abla. Sen de görüşürüz abla. Polis geldi. Hoş geldin abi. Sen de hoş geldin abla. Sen çık abi. Kaç lira verdin abi? iki yüz doksan dört. Eyvallah abi. Otur abla sen. Hoş geldin abiler. Kaç lira verdiniz abi? dört yüz otuz iki. üç yüz on dokuz. Eyvallah abi. Şu ikinci yere gidelim bir. Oo. Klima ne kadar klima? sekiz yüz elli altı. kırk dokuz dolar. doksan dokuz dolar. Sen yedi yüz altmış üç. Şunu belki alırım. Ama bekleyeceğiz. Şu anda yani ihtiyacım yok buna. <clears throat> Hırsız geliyor, hırsız git. Bak evet, iyi polis dayı. Ablamız hala oynuyor. Biraz fazla açtı herhalde. <clears throat> Ya arkadaşlar, P U B G videosu da çekiyorum. Ee, yani P U B G videosuyla aynı anda gelebilir. Oyun mekaniğini çok seviyorum. Eyvallah abi. Kaç lira? yetmiş dört. Abla çıktı. üç yüz otuz bir lira. Eyvallah abi. Ay abla pardon. Sen ne kadar veriyorsun? iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş bir. Şöyle. Geriye. E-posta Gmail tamam. Eyvallah pardon abi. iki yüz yetmiş bir liramızı aldık. Su tatlı su. Aa, kim girdi lan o? Oğlum bak ben sana almayın diyorum bodyguard. En sonunda öldüreceğim seni ha. Neredesin lan? Oğlum ben sana demedim mi lan? Buraya gelme diye. Oğlum evsizsen. Lan burası ev mi? Gel benim evime. Tövbe tövbe. Vallahi arkadaşlar. Ama oyun, oyun oynamanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar diyelim hesabınız var. Hepsini yaptınız. Mesela ben yaptım, canım sıkıldı. Yani her yeri bak burayı doldurdum. Buraları şey bunlar yoktu. Bir tane bundan vardı. Burayı full bundan doldurmuştum. Sonra hepsini buraya doldurmuştum. Buraya da aynı şekilde bundan doldurmuştum. Buraları da şey bilgisayar yapmıştım. Şurasını da şurasını da aynı şu retro oyunlardan yapmıştım. Şu üst katı da şey yapmıştım. Neydi onun adı? Bilgisayar. Yani laptop, laptop pardon. Bugün iki, iki gün çekeceğiz. Evet, on iki bin liramız oldu. İki gün çekeceğiz çünkü yani bir gün sayılacak ama iki gün çekeceğiz. Çekeceğiz. Biraz para lazım, o yüzden iki video çekeceğim. Bir, iki video yerine bir video ama beşinci bölüm olacak. Arkadaşlar üst kat Allah nasip, Allah nasip ederse üst katı laptop ya da bu şeylerle dolduracağım. Evet, her şeyimizi aldık. beş bin dört yüz liramız var. Ona da bir tane bir tane daha bunu aldım. Tamamdır. Dur bir borç, borçlarımız bugün hiç yok. Yani iki üç gündür yok. Gördüğünüz gibi hiç yok. Dur bakayım ne diyor. Buralarda tüm fotoğrafı kolayca görebilirsin ama fotoğraf yok. Herhalde bilmiyorum. on beş otuz iki saat. Evet, üç kişi bir yerde geldi. Hatta dört. iki yüz seksen altı dolar. iki yüz seksen altı, iki yüz on dört, üç yüz yirmi dokuz, üç yüz yirmi dokuz. Görüşürüz abla. iki yüz doksan dokuz lira sağ olsun. iki yüz doksan dokuz lira. iki bin yedi yüz liramız var. Evet. Kimse yok değil mi? Yok.
La kutumu devirdi abla. Abla bak kızacağım ha. Evsiz abi sen de git diyorum, gitmiyorsun ha. Vuracağım sen kafana göreceğim. Hoş geldin abi. Vallahi vuruyorum sana abi. Bu son, son şans. Vuracağım, kırılacağım. Koyduk bunu da. Sonra şunu da yakınlaştırdık. Seni de düzenli koyalım. Şöyle koyalım. Evet, kurduk. Bunu da kuruyoruz. Öyle koyuyoruz. Koyuyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyoruz. Tamam. Evet. Müşteriler de biraz iyi. Seni koyalım. kırk yedi lira iyi dolar. Dediğim gibi iki video çekeceğim. Şu an hiç para harcamayacağım yirmi bine kadar. Çünkü yirmi bin, hatta yirmi yirmi beş bin, çünkü şey şurayı buraya açacağım. Bir de bir tane bilgisayar masası alacağım. O yüzden arkadaşlar. Evet, on dokuz yirmi üç geçiyor. Biz yirmi, yirmi üç yirmi dört dakikada iki video çekeceğim. Evet.
Hoş geldin abi. yüz on iki lira verdi. iki yüz seksen lira. iki yüz, dört yüz yirmi üç lira. Sen ne kadar vereceksin? iki yüz doksan beş lira. Eyvallah. Ben bir binim doldu. Biraz bekleteceğim. yirmi beş bin olunca burayı satacağım. Aslında bin lira yani bin, evet evet bin liraydı. bin lira şey bilgisayar alacağım ya, biriktiriyorum. İki tane var burada. Saat kaç? yirmi otuz iki. Siz çıkacaksınız. Ben dükkanı kapatıp eve gideceğim, dinleneceğim, geleceğim. Saat yüz yok. dört yüz on yedi lira verilecek. Verdi mi? Verdi. Eyvallah. iki yüz doksan beş lira verilecek. Eyvallah. Oh, zengin olduk. Saat dokuz oldu. Evet ablacı boşalt. Kardeşim boşalt hadi. Kaç dakikam var? Çık kardeş hadi hadi. Hadi yine hadi yine. Başka var mı? Yok, hadi görüşürüz. Evet, bir günde bir günde on dört bin lira aslında daha çok olurdu da neyse. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıp ay yatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yatıp geldik. Pizzamızı, bulamızı yiyelim. Kapatalım buzdolabımızı. Gidelim, açalım kapımızı. Açalım kapımızı. Gidelim, dükkanı temizleyip dükkanımızı açalım. Arkadaşlar eğer e, ilerleyen zamanlarda bilgisayarım olursa bilgisayardan çekersem kripto kripto işine gireceğim. Haberiniz olsun. Evet.
Açtım kapıyı. Gelsin paralar, gelsin paralar. Sınırsız biriktiğiyle yüz on, yüz otuz, otuz, kırk eder. yüz kırk eder. yüz elli lira. yüz elli lira. Geliyor adam. Sınırsız yüz elli milyon. Hayır bakalım. Gidin bakalım. Gel abi. on üç bin olmuş. Hayırlı olsun. iki üç yüz doksan iki lira, dört yüz lira. yüz yetmiş altı lira. Çok para, çok. iki bin lira herhalde, iki bin dört yüz falan kazanmış. Git abi. Oo, iki kişi bir arada yüz altmış üç dolar. Arada ben dolar diyorum. Dolar diyorum. Lira diyorum. seksen sekiz dolar. Oynayın. Sıcak oynuyorum vallahi vururum. Git abi. Git abi, git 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 git. Dayıcım ne yapıyorsun ya? Lan bak vuracağım bir tane şimdi. Vuracağım bir tane. Ne yapıyorsun? Allah Allah. Adama bak ya. Bak. Ah, kaldım burada. Seni alamıyorum. Ya abi gel, aynı şey oldu ya.
Aslında böyle bekleyeceğim. Para zaten geliyor. Akşam olduğunu, akşam olduğunu anlarım. Artık müşteriler gittiğinde anlarım. O zaman da paramızı almış zaten. Çıkarım oyundan. İnşallah indirimi yaşamayız. Yattık adamla. Az evvel de yattık mı ya? Arkadaşlar bu da kaldı. Bunu da çıkartamıyoruz ya. Açılsana. Ben nereden anlayacağım gece olduğunu? Dur bakalım. Tam gözükmüyor ki saat. Hadi ya. Bu arada yirmi iki bin liramız olmuş. Çıkamıyoruz ama. yirmi beş bin yirmi altı bin yaparız herhalde. O zaman oldu mu? Şey yapacağız. Bilgisayar. Arkadaşlar ben günü bitirdikten sonra altıncı bölümü açacağım. altıncı bölümde açacağım. Çünkü şu an yirmi üç bin liramız var. Evet arkadaşlar, altıncı bölümde açacağım. altıncı bölümde hem o küçük yeri hem de bu yeri açacağım. İyi seyirler. Şimdi çıkmayacağım tabii. Hadi be, hadi be. Hadi, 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 hadi. dört bin liramız oldu. Ah. Aslında ben böyle dursam hep işler ki dükkan. <laughs> Hala. Ama hırsız gelirse ne yapacağız? İşte o var. Gelen yok. Demek ki o gün bitmiş. Gün bitti mi abi? Abi tam göremiyorum ki. Bak çıkamıyorum bak. Abi Çıksana lan. At kafası. Bir şurada bir tane tekme atsın ya. Kaldım burada. Ha geliyorlar da. Ne gün bitmesi. Oo yirmi beş bin yedi yüz yaptık. Ben demedim yirmi altı bin falan yaparız. Dedim mi demedim. Açık açık konuşalım. yirmi buçuk dakika olmuş. Arkadaşlar. Gün bitmemiş hala ya. Bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor, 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 bitmiyor da bitmiyor. Ama bitti. Yok. Abi şuna bir tane tek attı ben çıkayım ya. Sinir oldum, çıkamıyorum. yüz yetmiş üç dolar. yüz doksan yedi lira. Gelen yok. Abim bitti. Bitmiş var. Yok. Aa, oh. beş kişi bir arada. dört yüz yirmi yedi dolar. Bak yirmi dokuz bin yapmazsak şerefsizim. yirmi dokuz bin yapacağız. Hatta yirmi dokuz bini geçeceğiz. Geçtik bile. yirmi dokuz bin dört yüz. Oo, otuz bin olduk. Vay anasını. otuz geçtik ya. Hadi be. Bir günü bitiremedik. Hadi bit artık. yüz altmış beş lira sen de gel. beş kişi bir arada Azer. Hadi be, adamların canı sıkıldı. İzleyenler için özür dilerim ama <laughs> sıkıştık kaldık. Aha gün bit yok. Sinir oldum he.
Yoksa gün bitti mi, ben şey miyim, <laughs> burada duruyorum diye hissetmiyorum. Evet, yüz yetmiş üç dolar. yirmi beş dakika olduğunda kapatıyorum videoyu. Gideceğim tekrar gelip açsam mı ki?
İsa. Buranın bardak silmiş.
Hala müşteri geliyor. Arkadaşlar yirmi beşte kapatıyorum. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Birazdan video gelecek. Görüşürüz.